Hoş geldiniz efendim. Rezervasyonunuz var mıydı?
Tabii. Nefes, Yiğit ve Tahir Kaleli.
Tahir Kaleli yeterli efendim.
Yetmez. Biz bir takımız. Öyle değil mi aslanım?
Evet.
Peki, buyurun lütfen.
Baba, annem ne kadar güzel olmuş değil mi?
Sorma aslanım. Çok.
Ya ama tamam artık yeter.
Efendim, siparişiniz gelene kadar dilerseniz Küçük Bey'i oyun odamızda misafir edebiliriz.
Ne dersin paşam?
Olur.
Oyun ablamız var, oyuncaklar da var.
Yemek gelince çağırın beni.
Tamam çağırırız. Hadi bakalım koş tut ablanın elinden.
Ya Tahir, şöyle bakmasana.
Nasıl bakmayayım?
Böyle işte. Yani ben utanıyorum. Biraz da heyecanlıyım. Yani ben hayatımda ilk defa böyle bir elbiseyle böyle bir yere geliyorum. Sanki herkes bana bakıyormuş gibi hissediyorum.
Kim bakıyormuş ula sana? Ha, kimmiş o?
Ya Tahir, bakıyorlar mı?
Nefesim. Merak etme sana yalnızca ben bakayım.
Peki ne görüyorsun?
Nefesime.
Ben hiç böyle hayaller kurmamıştım. Sen şimdi yeniden bana hayaller kurduruyorsun.
Sen benim hayallerimi nefessiz bırakmadın ya. Çok teşekkür ederim Nefes.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.